Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ürün aldık. GoSmart EARBUDS kulaklık, kulak içi kulaklık aldık. Şimdi beraber bakalım içerisinde nasıl bir ürün. Önce şöyle bir özelliklerine bakalım isterseniz arkadaşlar. G S T V S on markası. Bluetooth kablosuz kulak içi kulaklık arkadaşlar. Özelliklerini şöyle anlatayım size. Manyetik şarj varmış. Yüksek hassasiyetli mikrofon. Yüksek kaliteli ses varmış. Kablosuz teknoloji. Güvenli ergonomik tasarım. Bluetooth beş sıfırmış arkadaşlar. Telefon görüşmesi, müzik dinleme yapabiliyormuşsunuz. iOS ve Android uyumluymuş arkadaşlar. Kulaklığımız bu şekilde. Özelliklerinize buradan bakabilirsiniz buradan. Evet, şimdi ürünümüzü açalım, içerisine bakalım nasıl bir ürünmüş. Biz de merak ediyoruz. Biz ürünü arkadaşlar A yüz birden aldık. Şu an A yüz birde stoklarda mevcut. seksen T L'ye aldık. Siz de oradan bakabilirsiniz. Şöyle içerisinde gördüğünüz gibi yumuşak silikon kulaklıkları var. Şeyleri. Evet, bir adet burada şarj için arkadaşlar kablosu var. Şöyle açalım bunu da hatta. Şöyle minik bir şarj kablosu var. Evet, burada da yine bir küçük bir kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve kitapçığı var arkadaşlar. Evet, ve gelelim kulaklığımıza. Evet. Kutusu var arkadaşlar. Şu şekilde buradan şarj yeri var. Burada yanında şarj olunca yanan ışığı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şöyle şimdi açalım bunu. Evet. Ürün de bu şekilde, içerisinde gördüğünüz şekilde. Şöyle çıkartalım hatta bir tanesine bakalım. Evet. Ürünümüz bu şekilde. Diğerini de çıkartalım şöyle. Evet. Haznesi manyetik mıknatısı arkadaşlar. Oturunca mıknatısı yapışıyor gibi. Şu şekilde haznesinin içerisinde şöyle görüyorsunuz. Koyunca direkt mıknatısı zaten tık diye oturuyor yerine. Çok rahatla. Yani bu şekilde kapağı var. Gayet kullanışlı bir şeye benziyor. Evet, ürün hakkında başka e, sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben de ilk defa kullanacağım. Kullandıktan sonra yorumlara iyi veya kötü olduğunu belirtirim. Sizin de sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.